Evet, merhaba arkadaşlar. Organellerin ikinci kısmından devam ediyorum. Hangi organelde kalmıştık? Peroksizomda kalmışız arkadaşlar. Şimdi peroksizom organeli de tek zarlı bir organeldi gençler. E, peroksizom organeli ökaryotlarda bulunan bir organeldir. Prokaryotlarda zaten zarlı olduğu için bulunmayacak. E, görevine peroksizom hidrojen peroksit diye bizim bir tane metabolizma atığımız var vücudumuzda. E, bu pero, e, hidrojen peroksiti zehirli olduğu için vücudun bunu zehirsiz hale getirmesi lazım. Bize zarar vermesin diye. Hücrelerde bunu alıyorlar, katalaz enzimiyle tepkimeye sokuyorlar, su ve oksijene parçalıyorlar. Bu sayede benim hidrojen peroksitim ne oluyor? Zehirsiz hale geliyor. İşte hidrojen peroksiti zehirsiz hale getiren organel peroksizom organelidir. Katalaz enzimi peroksizom organelinde bulunuyor çünkü arkadaşlar. Peroksizom organeli bakın oksijen ne yaptı? Üretti. Aynı zamanda oksijenin tüketiminde de görev alıyor arkadaşlar. Hem üretimini hem de tüketimini yapıyor diyelim. Katalaz enzimi taşır demiştim. Önemlidir. E, sitoplazmada pH'ın da düzenlenmesine de görev alıyor. Çünkü bakın açığa ne çıkartıyor? Su çıkartıyor arkadaşlar. Onun dışında e, peroksizomun bir önemli görevi daha var. Mitokondriler karbonhidratlar bitince yağları kullanacaklardı arkadaşlar enerji verici olarak. Yağlarında monomeri olan yağ asitlerini kullanacaklar. İşte bu yağ asitlerinin mitokondrinin kullanabileceği hale getirilmesine, yani yağ asitlerinin küçültülme işlemini peroksizom organeli yapıyordur diyelim. Peroksizom özellikle kalpte, böbrekte, karaciğer ve kaslarda bol miktarda var. E, buralarda çünkü metabolik atıklar çok oluyor. İşte onların parçalanmasında görev alıyor diyelim. Onun dışında bitkide de var, unutmayın lütfen. Bitkilerde de arkadaşlar tohumda, yapraklarda sayıca miktarı fazla olacaktır diyeceğiz. Peroksizom sadece hayvanlarda varmış gibi düşünüyorsunuz. Lütfen dikkat edin ona. Ee, özellikle havuçta falan bol miktarda katalaz var arkadaşlar. Peroksizom organeli bitkide vardır, unutmayalım. Geldim bir diğer organelime, lizozom. Lizozom organeli de yine tek zarlı bir organeldir arkadaşlar. Ee, ökaryotlarda bulunacak. Kimde? Bitkilerde yok. Bitki haricindeki ökaryotlarda lizozom organelini görebiliyorum. Ee, hayvan hücrelerinden de o olgun al yuvarlarda yine lizozom organeli olmayacaktır diyeceğiz. Lizozomun görevi hücre içi sindirim yapmak. Dikkat!
Hücre içi diyorum. Hücre dışı sindirimde çünkü lizozomun hiçbir görevi yoktur arkadaşlar. Yine e, hidroliz dediğimiz sindirim enzimlerini e, bulunduracak lizozom ama bu enzimleri sadece depolayacaktır arkadaşlar. E, lizozomun içerisindeki enzimler kim tarafından üretilecek? Enzimi protein yapılı olduğunu biliyorum ben. Kim üretiyordu? Ribozom üretiyordu. O yüzden diyeceğiz ki arkadaşlar lizozom enzim üretmez. Sindirim enzimlerini sadece depolar. Enzimi ribozom üretir, lizozomlara verir diyeceğiz. Tek katlı zar yapısına sahiptir arkadaşlar. Lizozom söylemiştim zaten. Dediğim gibi hücre içi sindirimde görev alacaktır. Hücre dışı sindirimde hiçbir işlevi yoktur. Burada iki tane önemli tanım var. Bir tanesi otofaji, bir diğeri otoliz arkadaşlar. Otofaji dediğimiz şey şu. Hücre içinde hücrenin e, oluşumundan sonra hücre yaşlandıkça ne olacak? Organeller e, vesaire bunların da işlevi, görevi yok olmaya başlayacak. İşte bu yapıların yok edilmesinde kim görev alıyor? Lizozom organeli görev alıyor. E, bu yaşlanmış organellerin işlevini kaybetmiş yapıların yok edilmesi olayında lizozomun görev almasına biz otofaji ismini veriyoruz arkadaşlar. arkadaşlar. Geldim otolize. Otoliz ise şöyle oluyor. Lizozomun içerisinde hidroliz enzimleri var ya. Biz bu hidroliz enzimleri niye serbest bırakmışız da lizozom gibi bir organelin içerisine koymuşuz? Bu enzimler serbest olsaydı hücre kendi kendini sindirirdi. O yüzden hücrenin kendi kendini sindirmesini engellemek için biz bunları bir zarla çevirmişiz bu hidroliz enzimlerini ve orada bekletmişiz. İşlevi olacağı zaman kullanmaya başlamışız. Diyelim ki lizozomun o tek katlı zar yapısına sahip diye lizozomun zarı yırtıldı. Bir deformasyon oldu. Bu durumda ne olur? Enzimler serbest kalır. Hidroliz enzimleri serbest kalınca da hücre kendi kendini sindirmeye başlar ve hücre yok olur arkadaşlar. Bu olaya dediğim gibi otoliz ismini veriyoruz. O yüzden hatta biz lizozomlara intihar kesecikleri de diyorduk. Hücre kendi kendini yok etmesinde görev alıyor. O yüzden intihar kesecikleri diye de kodlayabilirsiniz gençler. E, lizozomlarda otolize örnek olarak embriyonik dönemde parmak oluşumumuzu verebiliriz. Mesela bizim e, anne karnındayken embriyonik gelişimimiz sırasında parmaklarımızın arasında perde var arkadaşlar. O perdeler otoliz olayıyla buradaki hücreler kendi kendilerini yok ediyorlar ve parmaklara, parmak oyuntularına dönüşüyorlar diyeceğiz. Yine embriyonik dönemde kuyruk oluşumumuz var arkadaşlar bizim. O kuyruğun yine yok edilmesinde otoliz olayı görev alıyor diyebiliriz. Ya da kurbağalarda larva döneminde kuyruk oluşumu var. Daha sonra ergin kurbağalarda kuyruk yok oluyor. Bunda da yine otoliz olayı görev alacaktır diyelim.
Evet, dikkat kesmem gereken bir durum daha var burada. Bir notum var. Lizozom hücre dışı sindirimde görev almaz dedim. Evet, söylemiştik bunu. Önemlidir. Sadece hücre içi sindirimde görev alır. Yine lizozom enzim üretmez demiştik. Enzimi kim üretir? Ya Golgi üretir, holoenzimse, basit enzimse direkt ribozom üretecektir diyeceğiz. Geldim bir diğer organelime. Kimdir o? Koful arkadaşlar. Koful da tek zarlı organellerdendi. Tek zarlı zar yapısına sahiptir diyeceğiz. Kofulun arkadaşlar e, miktarına baktığımda bitkilerde büyük e, kofullarım olacak ve sayıları daha az olacak. Hayvanlarda ise küçük kofullarım olacak ve sayısı fazla olacaktır diyeceğiz. Kö, e, bitkilerde yaşlanmaya bağlı olarak koful sayısı daha da azalıyor gençler ve kofullar büyüyor. E, genç bitkilerde koful sayısı o zaman yaşlı bitkilere göre hem küçük hem de az sayıdadır diyebiliriz. Kofulun içerisinde su var. Biz buna koful öz suyu diyoruz arkadaşlar. Koful öz suyunda karbonhidrat, protein, işte antosiyanin gibi pigmentler bulunuyor. Başka şeyler de, iyonlar falan da bulunuyor da bizim için önemli olanlar bunlar. E, antosiyanin ne peki? Bir pigment arkadaşlar. E, bitkilerde mesela mor rengin oluşmasında kullandığımız bir e, pigmenttir bu. Patlıcan gibi örneğin ya da mor menekşe diyebiliriz mesela. Mavi mor rengin oluşmasını sağlayan bir pigmenttir. Nasıl oluşturuyor? Koful öz suyu asidik olursa arkadaşlar antosiyanin e, bitkiye mor rengini veriyor diyeceğiz. Bunu da ekstra bilgi olarak söylemiş olayım. Kofullar arkadaşlar endoplazmik retikulumun kopan parçalarından, Golgi'den, çekirdek zarından, hücre zarından oluşabiliyor. Bunları da yani kofulun birçok aslında organelden oluştuğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Kofullar çok çeşitli aslında. Mesela besin kofulu var. E, hücre zarından madde geçişlerinde endositozda görmüştük. Fagositoz ya da pinositozda görmüştük. Ne yapıyorduk? Besinin etrafını sarıyorduk hücre zarıyla, hücrenin içine alıyorduk. İşte o hücre zarından kopan zar parçasıyla besini sarmıştık ya. İşte biz ona besin kofulu diyoruz arkadaşlar. Geçici olarak besinler burada depolanıyor. Sindirim kofulu ise oluşan besin kofulunun içine enzimler giriyor ve orada bir sindirim, hidroliz başlıyor. O kofula da artık sindirim kofulu diyoruz. Boşaltım kofulu ise sindirim tamamlandı. İhtiyacım olan monomerler kofuldan sitoplazmaya dağılıyor. Kofulun içinde kim kalıyor? Atıklar kalıyor. O atıkların arkadaşlar hücreden uzaklaştırılması da boşaltım kofuluyla oluyor. Yani o atıkların depolandığı geçici kofula biz boşaltım kofulu diyoruz. Sonra onunla egzositozla hücrenin dışına atıklar atılıyor diyelim.
Salgı kofulum var. Bu da e, Golgi'nin salgılamış olduğu arkadaşlar salgıları ne yapacaktır? E, salgı kofulları dışarıya e, salgılayacaktır, atacaktır diyeceğiz. Kontraktil kofulumu ben yine canlıların ortak özelliklerine detaylandırmıştım ama yine burada da söyleyelim. Asıl yeri burası. Arkadaşlar kontraktil koful tek hücreli grupta, yani protist alemindeki bazı canlılarda var. E, tatlı sularda yaşayan tek hücrelilerde bulunan bir kofuldur. Görevi de arkadaşlar bunlar tatlı sularda yaşadığı için fazla su hücreye giriyor. O fazla suya dayanamayıp hücre patlayabilir. Bunu engellemek için o fazla suyun dışarıya pompalanmasını kontraktil koful sağlıyor diyeceğiz. Enerji gerektiren bir işlemdir bu arada bu. Kontraktil koful ne kadar çalışırsa hücrede o kadar A T P harcayacaktır diyoruz. Toparlarsam kontraktil kofulu tam, tanımlayayım tekrar. Tatlı sularda yaşayan tek hücrelilerde arkadaşlar fazla suyun hücreden uzaklaştırılmasına görev alır, enerji de harcanır diyoruz. Merkezi koful da önemli bir kofuldur. Merkezi koful bitkilerde bulunur. Hayvan hücrelerinde yoktur arkadaşlar. E, yine su depolar e, hücrenin e, merkezinde e, ve merkezi kofulu e, aslında yine hücre zarından madde geçişlerinde bitkilerdeki örneklerde gösteriyorduk. Hücre su alınca merkezi koful şişiyordu. Bitki hücresi su kaybedince merkezi koful da büzüşüyordu. Gençler, onları da görmüştük. Evet, burada arkadaşlar e, kontraktil koful örneğim var, bakın gördüğünüz gibi. Kontraktil koful şu şekilde yıldız şeklinde göstermiş. Normal hali bu. Su aldığında şişiyor bakın. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Suyu dışarıya atıyor diyeceğiz. Burada arkadaşlar merkezi koful. Bitki hücresinde bakın kocaman yer kaplayan bir kofulumuz var. Merkezi koful ismini alıyor. Antosiyanin bitkilerde mor rengi veren bir pigment olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bir de koful geçici olarak glikoz ve amino asit depolamada da görev alan bir organeldir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, tek zarlı organellerimizi tamamlamış olduk. Zarsızları da zaten bitirmiştik. Tek kalan çift zarlı organellerimiz var. E, onları da bir dahaki videoda anlatacağız ve bu şekilde organeller kısmını da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.